Kiralarımız, şeylerimiz yani yüzde otuz, yüzde kırk zam yaptılar. Ben on altı, on iki lira veriyordum, on altı lira oldu. Stopaj da yirmi lira. Ya siftah yapmadığımız günler bile var. Yani
Bugün kaç müşteri geldi?
yemin billah ediyorum bakalım sadece bir tane müşteri var. Bir tane sabah siftahıyla duruyor.
Olmaz ki.
Bak Kur'an çarpsın diyor.
Ya a, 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 Allah aşkına.
Mübarek cuma.
Ben ben insanların beyanına inanırım, yapmayın.
Yani sadece yapmacık olarak siz geldiniz diye değil.
Söylemeye çalış. Yok yahu. Ay yok be kardeşim.
Buna inanın, ben sizi e, candan bir insan, candan bir ana abla olduğunuz için söylüyorum.
Ya canı yanmış bir insanın, rica ederim. Tamam. Zaten ben bu soruları size soruyorum. Basın alsın versin. Bir kere daha şu dükkanların içine bir başka parti yermedim ben.
Evet biliyorum.
Kendi partimi övmedim.
Ben sizi takip ediyorum. Her yere olsun.
Propaganda yapmam. Niye? Burası önemli.
Anadolu'da da olsun, Güneydoğu'da da olsun, her yere gittiğiniz yerlerde esnafı e,
Sağ olun. Şimdi peki şeyi soracağım. Ya bir taneyle akşama da iki kişi daha geldiğini düşün.
e ne yapacaksın?
Yetmez be kardeşim.
Yok.
Kaç çocuk var?
Bende üç çocuk var. Ya sadece ben değil ki, bütün Maltepe esnafı olarak, evet.
Allah var. Ya bir örnek olsun diye soruyorum ben. Yani şu şey ses duyulsun.
İşlerin durumu malumdur. Yıllardır, yirmi iki yıldır bu merkezi işletiyoruz. Maalesef dört beş sene hep cepte, elimizde, avucumuzda, altımızdaki arabayı ne var ne yok veriyoruz.
Araba da gitti.
Veriyoruz da ayakta durması için. Yoksa çekler var, senetler var vesaire, işte evler var, masraflar çoğaldı. Bir elektrik parası geliyor on yedi, on yedi milyar.
Kaç geldi buraya?
Evet.
Çok. on yedi bin lira.
Evet.
Peki geçen sene iki buçuk yıl evvel kaç geliyordu?
İki buçuk yıl, dört, en fazla dört buçuk. En fazla.
En fazla.
En fazla dört buçuk. O da klimaları yakıyorduk. Şu anda klimaları da yakmıyoruz. Bugün sizin sayenizde yaktık.
Şey, şey ne durumda peki?
İşler
İşler ne? Mesela sabah beri kaç müşteriniz satın aldı gelip?
İnan ki bugün üçüncü müşterisidir. İki kişi almış, diğerleri boş çıkıyor. Millete alım gücü zayıf. Kimse almıyor. Fiyatlar pahalı. Akşam yatıyoruz, sabah kalkıyoruz biz de.
O zaman cepten gidiyor.
Yani cepte gidiyor. Ayakkabı alıyoruz mesela yüz elli liraya alıyoruz. Sabah kalkıyoruz iki yüz elli lira olmuş. Yani yüzde yüz zam geliyor. Biz de şaşırdık. Ne yapacağımızı bilmiyoruz. İnan ki biz de bilmiyoruz.
Kaç yıldır burayı işletiyorsunuz?
yirmi iki yıldır efendim.
yirmi iki yıldır.
Evet.
Yani uzun süreli işletmelerin sabit müşterileri olur.
Evet, çok sabit müşterilerimiz vardı. Maalesef şu anda millet hep ucuz mallara ya çakma mallar daha ucuz.
Ama işte alımla alakalı.
Onlar da mesela okul sezonudur. Mal alamadık. Çünkü çok pahalı.
Alamadınız. Çocuk için alamadınız.
Evet.
Bir çocuk ayakkabısı kaç?
Ee, şu anda bir çocuk ayakkabısı üç yüz elli lira. En kötüsü.
Yani sizin sattığınız.
En pa- evet, en pahalısı bir lira. Bir buçuk lira. Nike, Adidas, Puma bunlar bir buçuk iki lira.
Onlar o kadar mı oldu ya?
Tabii, tabii başkanım. Aynen öyle.
O yani Adidas'lar falan daha sizlerin giyebileceği şekilde.
Eskide satıyorduk mesela bunlar. Evet.
Yeni modelleri iki binin üstünde.
Daha fazla başkanım yani.
iki bin iki, iki bin liranın üstündedir.
iki binin üstünde yeni modeller. Yeni modeller.
Çok.
Ay şey, yani sizi gençlerden, siz derken gençleri bahsediyorum.
Buraya bütün markaları... Evet.
Yani maaşlarınızla alıp giyebileceğiniz durumdaydı.
E, o zaman öyleydi. Şu an, şu anda yok.
Şu an
Ya iki buçuk yılda ne kadar çok şey değişti. Veresiye dükkan, şey defteriniz var mı?
Devamlı. Yok, veresiye maalesef.
Ama çok indirim yapar esnafımız başkanım.
Çok indirimli yani, bayağı indirimli yani.
Bayağı indirim yapıyor buradaki insanlar.
Atıyorum elli lira kazanıyorsam yirmi beş lira indirim yapıyorum, yirmi beş lira kazanıyorum.
Ay.
Ayakta durması için yani.
Ay.
Çark dönsün diye.
Ay.
E, bu durumlara geldik maalesef. E, dediğim gibi yani elimizde, avucumuzda arsamız, arabalarımız hep sattık. Ayakta durması için şimdi kapatmak istiyoruz, kapatamayız. En az da dört, e, yedi kişi çalışıyor efendim.
Kaç kişi çalışıyor?
Bir de maaşları var, e, sigortaları var. E şimdi be, e, söylemesi ayıp beş buçuk lira şeydir, siz söyleyin. E, asgari ücret artı iki buçuk lira şey oldu, sigortalar oldu. E, yemeğidir, çayıdır vesaire. Yani on iki liraya mal oluyor bir esnafın. Yani bir e, çalışanın.
Çalışanı.
Bunu da çıkaramıyoruz. Yani kendi ailem de bak, ellerinde öper. Üç tane kızım var, üçüsü de buraya aldım. Yani elemana para vermemek için, ayakta durmam için.
Burada babanla çalışıyor. Babanın işi olmasa ne yapacaktın?
Aslında ben çalışıyorum e, hastanede. Buraya yardıma geldim.
Ha tamam, en azından o öyle ha.
Şimdi yıllık izninde mecburen
Ee,
Evet.
millet
yıllık izni burada geçiriyorsun.
Evet.
Tatile gitmek yerine burada geçiriyorsun. Ay canım benim.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Evet.
O güzeli. Farkında mısınız? Hiçbir gencin ağzından biz yalan duymuyoruz.
Yani para hiçbir şeye yetmiyor.
Memnun musun yaptığın işinden? Peki aldığın maaştan, pardon yaptığın işten değil. Aldığın maaştan memnun musun?
Yani maaş iyi de yetmiyor. Hiçbir şeye yetmiyor.
Yani beş buçuk liradır.
O da beş bin.
Onu da e, sağ olsun arabamı götürdüm, kaza yaptım. <laughs> O maaşını da getirdi, bana verdi arabamı yap diye. Yani yardım <laughs> yardımcı oluyorlar başkanım.
Aynı evde yaşıyorsunuz değil mi?
Evet.
Evet evet beraber.
Şimdi sen ona bakman başladın. <laughs> Ay canım benim.
Evet.
Bir tane oğlum var ellerinde öper.
Başkanım afiyet olsun.
Sağ ol. Şimdi yalnız onun parasını verelim.
Hayır olur mu? Rica ederim.
Ya o öyle değil.
Abi kesin.
Yok yok. Karşılık değil yahu. Başka bir şey. Ver kız şu benim paramı. Saçıma süreceğim. O kadar gelsin diye. Ver. Yok seninkini almıyoruz. Muhte ya seninkini almıyoruz bak. O kadar değil. Al bakayım.
Başkanım şimdi, başkanım,
Yüksek değil bak farkındaysan.
Başkanım.
başkanım.
Bu şey.
Tamam ama şimdi bizim o zaman size ısmarladığımız kahvenin büyük büyük almadık.
Bu bunu, bunu bedava içiyor.
Ama
Evet.
O
başkanım şimdi,
Uğur parası.
böyle annene sor ne manaya geldiğini.
Tamam, tamam başkanım.
başkanım şimdi, başkanım şimdi
Uğur parası o.
Peki teşekkür ederim.
olmadı ki benim mekanımda para veriyorsam yani.
Yok. Buna para vermiyorum ya, sen bunun parasını öde. Ondan değil, şimdi anasına soracak. Diyecek ki o böyle kafaya sürdü verdi. Saçım kadar paran olsun demek.
Allah razı olsun başkanım inşallah.
Yani o.
Gerçi o kadar paramız olsa da şu zamanda hiçbir işe yarayacağını düşünmüyoruz.
Bunu ödeyebilirsiniz. Orada sorunumuz yok.
Tamam başkanım, tamam.
Ben başka bir şey yaptım. Yani şey değil, para değil.
Afiyet olsun. Afiyet olsun başkanım.
Biz, ben köyde büyüdüm. Yani hep bu tür adetler vardı eskiden.
Evet.
İnsanları birbirine yaklaştıran.
Kesinlikle, kesinlikle.
Yani işte siftah olmayana mesela siftah parası verirsin.
Aynen başkanım. Doğrudur.
Yani bir lira verirsin ama o bir işte evet o manada yani şey değil, para değil benim sana verdiğim.
Anlamı büyüktür. Anlamı büyüktür. Kesinlikle, kesinlikle.
Annen sağ mı?
Sağ ol başkanım, sağ ol.
İyi, çok selamlarımı saygılarımı ilet.
Aleyna aleykümselam, Allah razı olsun.
Harika bir evlat yetiştirmiş söylersin.
Çok sağ olun.
Hoş geldiniz Meral Hanım.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim. İşler nasıl kardeşim?
İşlerimiz durgun.
Ha?
İşler durgun.
Durgun.
Çok zam geldi mallarımıza. Akçelik özellikle çok zam yaptığı için.
Evet.
Ve elektrik, doğalgazdan sonra da bayağı bir zam yapmaya başladılar.
Evet.
Artık nereye kadar gideceğimizi bilmiyoruz. Ayakta durmaya çalışıyoruz. Bayanlarımız, özellikle bayanlarımız işte kendi ürettiklerini satarak para kazanmaya çalışıyor ama zam geldikçe kazandıklarından fazla para kazanamıyorlar. Bakalım ne olacak bu sonra, nereye kadar gideceğiz?
Merhabalar, hoş geldiniz.
Siz çalışansınız.
Çalışanım, evet.
Siz de çalışansınız. Siz de sahibisiniz.
Ben kardeşim, abim şu anda burada yok.
Tamam, anladım. Yani ama ne işletmeci sizlersiniz.
Evet.
Peki kızım, aldığınız parayla geçinebiliyor musunuz?
Mümkün mü? Meral Hanım, mümkün mü yani? Geçinemiyoruz tabii de. İşte idare ediyoruz.
Ki evli misin?
Değilim, bekarım. Ama ailemle ev geçindiriyoruz.
Ailenin evinde yaşıyorsun. Şimdi baban çalışıyor mu?
Babam vefat etti.
Ay. Annen emekli maaş alıyor mu?
Annem çalışmıyor. Babamdan evet emekli maaşı alıyor.
Evet. Peki sen başka kim var çalışan?
Başka iki tane kardeşim var.
Onlar da çalışıyor mu?
Onlar da çalışıyorlar. Geçinmeye çalışıyoruz işte üçümüz, dördümüz.
Ev kendinizin mi?
Değil, kira.
Oo, kira ne kadar?
Kiramıza maalesef zam geldi. Dört küsur oldu.
Kaç oldu? Dört bin. Şimdi hepiniz asgari ücretseniz eğer.
Şu an hepimiz asgari ücretiz.
Yani dört bin, e, dört, üç tane asgari ücretli. Çarpın bakayım dört, on altı buçuk o. Dört bin kira düştü zaten on ikiye kaldı. Anneninki de.
Üç tane genç kız.
Oh.
İşte tabii ki de ihtiyaçlarımız oluyor ama elimizden geleni yapıyoruz.
Çok.
Mecburuz, ne yapacağız çünkü.
Yetmez kızım. Yetmez.
Düzelecek inşallah.
İnşallah. Ellerim terledi, tokalaşmayın. Bunlar beni üzüyor.
Patronumuzun desteğiyle işte ayakta durmaya çalışıyoruz.
Evet canım.
Patron sen misin?
Patronumuz.
Benim hanımefendi.
Ha sizsiniz. Evet.
Benim başkanım benim işte.
Benziyorsunuz.
<laughs> Kardeşim, abim.
İşte evet. Evet. Peki bu sizin mesela şu mağaza iki buçuk yıl evvel sizi yani bayağı böyle bir ortanın üstünde hayat yaşatıyordu. Şu anda aynı mı?
Hayır, kesinlikle aynı değil.
Şu anda zor yani.
Mümkün değil.
Mümkün değil böyle. Zaten bütün elemanlarımız etiketle değiştirmekle uğraşıyoruz hemen hemen. Her gün. Her gün yani abarttım her gün ama gerçekten haftada şu etiketleri sadece elemanlar onun için uğraşıyor.
Sürekli etki. Çünkü insanlar kendi ihtiyaçlarından kısıp bir şeylerle uğraşmaya çalışıyorlar. Bu mecburi ihtiyaç değil ama güçleri yetmiyor. Bu da psikolojik ihtiyaç aslında. Ama bunu bile alamıyorlar. Yapabilecek ederim.
Kaç yaşındasın kızım sen?
Çok mutlu oldum. yirmi beş yaşındayım.
Yani bu yaştaki çocukların bu kadar ağır
Mecbur yani. Ev geçindirmek zorundasın. İşte bir, bir kahve içmek zorundasın. Dışarı çıkmak istiyorsun.
Gençsin, için kıpır kıpır.
Evet, gençsin. <laughs> Eğlenmek istiyorsun ama çok zor.
Evet, gülmek istiyorsun.
Düzelecek inşallah ya.
Dün ben rastgele bir e, kafeye girdim.
Umudumuz var yine de.
Gençlerin arasına. E, mesela sevdikleri bir şey içiyorlardı. otuz yedi liraymış.
Doğru.
E şimdi dışarıdan bakan vay efendim otuz yedi lira. Ya o genç be.
İçmeyeyim mi bir kahvede? <laughs> Yani içmeyeyim de mi bir kahvede?
Genç be. Yani genç yani neticede ister. Ya ister.
E tabii arkadaşımla bir dışarı çıkayım, bir kahvede içeyim.
Ya etrafa bak.
Hani evde de içerim ama dışarıda da içeyim yani.
Gül biraz.
Eğleneyim, gezeyim ama zor.
İşte gül biraz. Yani onun.
İnşallah güleceğiz.
K Y K yurtlarında üç kişilik odaya altı kişi sığdırıyorlar.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Ha.
üç kişilik odaya altı kişi sığdırıyorlar. Yani bilmiyorum ne yapacağız.
Yani üç kişilik sana çıktı mı K, K Y K burs şeyi?
Çıktı. Çıktı evet. üç kişilik oda ama altı kişi kalıyor.
Altı kişi kalıyorsun.
Veya dört kişi odalarda sekiz kişi kalıyor.
Hep ikiyle çarp. Sende de durum aynı mı?
Her iki de çağırın. Benim ben seneye gireceğim.
Sende durum?
Ben de seneye gireceğim. Seneye gireceklerde de test kitapları yüz elli yüz altmış lira. E nasıl alsınlar?
Evet. iki yüz liralık e, test kitabı olduğunu söyledi dün bir genç.
Evet. Evet, asgari ücret beş bin beş yüz lira. Emekli maaşıyla geçinenler var.
Ya bu çocuklar. Sen baban ne iş yapıyor?
İşsiz, ya emekli. Emekli maaşıyla geçiniyoruz.
Gel ben bileyim. Şimdi gel, gelin bakayım şöyle. Peki sana bir soru soracağım ben şimdi. Ee, nerede okuyorsun?
Ya Maltepe Üniversitesi'nden mezun oldum.
Nereye kazandın?
İzmir Katip Çelebi.
Bölüm?
Diş.
Sizde işler nasıl?
Türkiye'de işler nasıl?
Kötü.
Fazla bir şey söylemeye gerek yok o zaman. Yani eczanede işler sağlıktan daha çok ticarete dönüştüğü için, eczanede demeyeyim, gelen reçete kapsamında biraz daha ticarete dönüştüğü için, yani burada bir nevi muhasebecilik yapıyorsunuz.
Evet, evet. Evet, evet, evet. Evet, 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 evet. Evet, aynen öyle.
Para tahsil etmeye çalışıyorsunuz hastadan. Devletin alması gereken veya hükümetin alması gereken ücreti burada siz alıyorsunuz. Hastayla karşı karşıya geliyorsunuz. Hasta ilacını alamıyor, gidiyor. Ödeme çıktığından dolayı siz üzülüyorsunuz. Daha ne anlatayım?
Veresiye defteriniz var mı?
Veresiye defterimiz yok. Ama
İnanamıyorum, eczanelerde veresiye defteri var, bakkal gibi.
çok var. Var.
Ya,
Var. Her yerde var.
ya.
Yok olan tek bir yer yok ki.
İlaç konusunda sorun var deniliyor, öyle mi?
Şimdi mutlaka bir konu var. Onu siz iktidarına geldiğiniz zaman başbakanımız olarak halledeceksiniz.
Evet.
İlaç fiyat kararnamesi.
Anladım.
Anlatmıştır.
Anlattı. Yo yo, siz, siz en güzeli yok, ben sizden öğreniyorum.
Danışmanlarınız vardır, eczacılarınız vardır.
Bu arada öğrenirken herkes öğreniyor.
Ya bir on beş yıl öncesinde kalan bir ilaç fiyat kararnamesi.
Sistemimiz o. Evet. Biliyorum.
Güncellenmesi lazım.
Aynı şey gözlük için geçerli.
Hala güncellenmiyor.
İşleriniz nasıl?
İşler iyi değil. Tabii ki düştü.
Evet.
Çoğu toptancılarımız kapandı.
Evet.
Ee, sekiz dolarla alırken on sekiz dolar oldu.
sekiz dolarla on sekiz. Bugün kaç müşteri geldi?
Satın alan.
Yok, dört.
Ha, satın alan dört. Yetmez.
Yetmez. Kiralar yüksek.
İşler nasıl kardeşim?
İşler malum durgun. Pandemiden önce biraz iyiydi. Sonra daha kötü oldu. İnşallah siz gelirseniz daha iyi olacak.
Sağ olasın.
Sizi başımızda görmek isteriz.
Çok teşekkür ederim.
İnşallah.
Çok sağ olun.
Ee, başkanlığa yakışıyorsunuz oğlum.
Oğlunuz mu? Benziyorsunuz çok. Çok memnun oldum.
Beraber çalışıyoruz zaten.
Kızım Kadir Has Üniversitesi'nde tiyatro bölümünde.
Şey mi okuyor, burslu mu?
Burslu, yüzde yüz burslu ama kira olunca ev sahipleri biliyorsunuz.
Peki. Sizin eviniz mi kira?
Evet, benim oturduğum ev kira.
Şimdi ne kadar emekli, ne kadar şey, toplam ne kaç para giriyor evinize, ne kadar giriyor?
Eve sekiz bin lira giriyor, beraber on bin lira giriyor ama kira beş bin lira.
Oo.
Düşünün.
Öbürü ne yapıyor?
O da bitirdi, çalışma, çalışıyor da şu anda iş yok.
İşler nasıl kardeşim?
İşler malumunuz millet genellikle anlattığı gibi sıkıntılar var.
Olsun, ben gene size de sorayım.
Büyük sıkıntılarımız var.
Evet.
Ama öncelikle bir hanımefendi, bir bayan olarak bize teşrif ettiğiniz için, geldiğiniz için sa- sağlıklar, sevgiler ve başarılar diliyorum.
Sağ olun.
Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Ben çok fazla konuşmak istemem. Neden? Siz vaktinizi almak istemem.
Estağfurullah, yok, sizin için buradayız.
Ee, sadece susuyorum.
Ay yapmayın.
Anlamı neyse artık herkes bilsin yani. Sadece susuyorum. elli beş yaşındayım. elli beş sene bu memlekete vergisini, her şeyini verdim. Ama bir tane gelip de birisi bir şey sormadı. Ne yapıyorsunuz burada demedi. Siz hariç. Anlatabiliyor muyum?
Anladım.
Yani şu var başkanım. Elektrik kesintisi, bütün şeyler hepsi mesela şeyi çıkardılar. Ee, nasıl diyeyim? Af çıkarıyorlar. Çalanlara, çırpanlara, şunlara, bunlara.
Evet.
otuz beş yıldır vergi veriyorum. Benim suçum ne? Herkes mükafatını alıyor. Bizim suçumuz ne? İsyanımız yani haksızlık, başka bir şey yok. Adaletsizlik, haksızlık.